Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Almatı'dan işler, güçler 11 itibariyle inşallah başlayacak. Evde kaldık. Yani insanoğlunun sanki bir günah çıkarması gibi oldu. Dünya bir temizlendi, toparlandı. Bu son olur inşallah. İnşallah bu bir daha bizim çocuklarımızın, torunlarımızın, insanoğlunun göreceği son pandemi olur. Çok ütopik bir dilek gibi gözüküyor olabilir ama inşallah öyle olur. Bugün ilk defa ofise gittim. 45 günden bu yana. En son 16-17 Mart'ta gitmiştim. Ama huylu huyundan vazgeçmez insanlar aynı şeydeler. Çabuk unutacaklar gibi gözüküyor. İşte bazı önlemler alınması gerekiyor ama hala bazıları inanmıyor işte. Yani açıkçası Trump gibi olanlar var. Almanya Merkel gibi çok sorumluluk sahibi olanlar var. Biz Türkiye gibi olanlar var. Kazakistan gibi bu işi ciddiye alanlar var. İnsanlar da öyle yani ülkelerle insanlar hemen hemen sanki aynı gibi. Bugün arkadaşlar asansörlerde mesela bir uygulama yapmak istedik. 6 kişiden fazla binmesin gibilerinden. Ofis boş olmasına rağmen yani ilk gittiğimde 8-10 kişi falan indi şeyden, asansörde. Yani kurallar tabii ki çiğnenmek için vardır diye bir klasik bir şey vardır, absürt bir şey. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim. Umarım bu insanoğlunun boş vurmuşluğu, vurdum duymazlığı, bana bir şey olmazcılığı böyle bir son bulur. Aslında kaderci bir insanım ama tabii önlemi de almak lazım. Yani biliyorsunuz rehberimiz Cübbeli Ahmet Hoca. Ben diyor hepimiz o yolun yolcusuyuz, öleceğiz ama sürünerek gitmeyelim yani. Bu işin esprisi bu. Biz de Ahmet Hoca'dan aldığımız feyizle bu işlere böyle devam edeceğiz. Selamun Aleyküm hocam.